Arkadaşlar merhaba. Carileri neredeyse bitirdik. Ama uygulamamıza isterseniz biraz e, şekil verelim. Biraz renk katalım. Zevkimize göre. Ben kendim bir format belirledim. O format üzerinden ilerliyorum. Bu formatı gerek gördüğümüz yazılımlardan, gerek kendimiz düzenleyerek, gerek bir başkasından yardım alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şeye de bakarım. Ee, şeyde kullandığımız yazılımların veya cihazların yazılımsal arayüzlerine de bakarım. Sadece şeyi almam arkadaşlar. Ee, yani kendim oturup kendim tasarlamam, dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biri düzgün bir şey yapmışsa ve o da açıksa veya onu kopyalayabiliyorsak ya onu değiştirebiliyorsak, ona da iznimiz varsa veya izin sıkıntımız yoksa neden olmasın? Aynı arayüzleri yapabilirsiniz. Şunu unutmamak lazım. Filemaker kesinlikle ve kesinlikle e, layer'lar üzerinden çalıştığı için, katmanlar üzerinde çalıştığı için gayet sağlıklı bir şekilde e, şey yapabilirsiniz. Düzenleme yapabilirsiniz. Evet, şimdilik ben şunların tamamını arkadaşlar şöyle alıyorum. Evet. Burası bizim ardiyemiz arkadaşlar. Depomuz. Arka tarafa attık. Şunu biraz yukarı doğru kaldıralım. Kaldıramıyoruz çünkü şey var. Şunu da silelim. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Depoya attım ama orada depoda bir kısım şey var. Büyük ihtimalle navigasyon çubuğu yukarıda kaldı. Cancel diyorum. Onu siler, sil dersem onu da silmiş oluruz. Evet. Navigasyon çubuğunu şöyle alalım ilk düzenleme ile ilgili. Ben header'ı buradan siliyorum arkadaşlar. Bunu da çift tıklayıp evet şuradan düzenle deyip boyutunu küçültüyorum. Özelliğine geliyorum. Artık sağa doğru değil de aşağı doğru uzasın diyorum. Bunu da uzatıyorum arkadaşlar. Yeterince kendimce uzatıyorum. Evet. Şimdi şunu da biraz kısaltalım. Şuna çift tıklayalım. Böyle olunca şunları belki şöyle yapmamıza fayda var gibi. Evet. İkonlar da üzerinde dursun. Buraya gerekli şeylerimizi ekleyeceğiz. Bizim orijinal programımızda ne vardı arkadaşlar? Bir, e, bu şeye gelelim. Projeler. E, evet, projelerden serverlere geldik. Projelere geldik. Seferler vardı. Seferler. Evet. Herhangi bir tane şey veriyorum. Sefer hareketleri vardı arkadaşlar. Artı diyoruz. Pardon. Pardon. Projeleri değiştirdik.
Artı diyoruz seferler. Seferler. Evet. Bir ikon belirledik. Artı dedik. Sefer hareket hareketleri diyelim. Sefer hareketleri diye bir şeyimiz, butonumuz daha vardı. Ee, faturalar lar. Ah, pardon, sefer hareketlerini uçurduk arkadaşlar. Evet, evet. Diğerine geçelim. Faturalar. Bir de raporlarımız vardı arkadaşlar. Onu da oluşturalım. Raporlar. Evet. Genelde navigasyonumuz böyle idi. Raporlarımızı da koyduk. Bunları istersek kısaltabiliriz arkadaşlar. Yeterince. Evet. Bunun rengini ayarlayabiliriz. Ben daha önce, dersten önce çok zaman almamak için arkadaşlar şurada bir çalışma yaptım aslında. Bu çalışmayı olduğu gibi şunu alalım arkadaşlar. Kopyalayalım. Şöyle şunu şuradan aldık. Kontrol V. Evet. Bunu buraya yapıştırdık. Cariyeler raporlar. Bunu buradan delete deyip komplesini uçuralım arkadaşlar. Şimdi bunun özelliğine baktığımızda ne var arkadaşlar? Hemen bakalım. Status barında herhangi bir şey yok. Buton barında herhangi bir şey yok. Buradan şeylerini seçebilirsiniz. Filemaker bazen böyle yapıyor. Şunu çok aşağı doğru açıyor. İkonlarında şey var mı? Herhangi, aktifinde herhangi bir şey yok. İnaktifinde. Hover'ında bir şey var mı? Var. Gördüğünüz gibi. Basıldığında yine renk de skalasını değiştirmişiz. Gibi bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuradan segmentler var. Bu segmentlerinde işte şeyi fokusunda olduğunda hangisi olacak? Press dediğimizde ne olacak? Bunların hepsini buradan belirliyorsunuz. Zevkinize göre ayarlarsınız arkadaşlar bunları. Önemli olan bunları görmeniz. Şimdi şeyi şu Evet. Yatay. Bunu getirelim buraya. Ben bunu dikey olarak yaptım arkadaşlar. Dikey olarak. Yani şöyle. E, yani uzun değil de şeye dikey e, yapıp biraz daha, evet. Şöyle dört tane değil, pardon. Gördüğünüz gibi sildik. Buraya şey koydu. Şunu biraz kısalttım arkadaşlar. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, burada alanlar nerede? Buna iki türlü alan koyabiliyorduk. Birincisi bırakıp cari ünvanını koyup uzatabiliyorduk arkadaşlar. Bir de merge field koyuyorduk. Şöyle diyelim. Insert. Merge field dedik. Mesela yetkili kişisini koysun arkadaşlar. Bu da böyle gördüğünüz gibi. Evet. Merge field ile normal field arasında e, merge field'da arama yapamazsınız arkadaşlar. Bizim de zaten bunun içerisinde böyle bir aramaya ihtiyacımız yok. Şimdi ben bu portali kendi kafama göre düzenledim. Yani portal record'una geldim. Dedim ki arkadaşlar bu rengi şu olsun primary'de. Ee, işte şeyle ilgili e, yine row'ları ile ilgili alternatifi beyaz olsun gibi kendi kafama göre, kendi zevkime göre dizayn ettim. Şöyle bir sonuca ulaştım. Ee, şunu komple alalım şuradan. Şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar aslındaki şu portalim, portalim bu. Yani bu portalim. Cari portalimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Cari portal. Yani bu da cari portal. Değişen hiçbir şey yok. Evet. Bunu siliyorum. Buradaki altına ne koydum arkadaşlar? Bunun bir tane slide control panel koydum arkadaşlar. Slide control panel nerede? Hemen onu hızlıca göstereyim size. Şurada slide control panel. Alıyorsunuz. Slide control panel aslında slide kontrolü yapar. üç tane koyalım. OK dedik. Bakın gördüm, üç tane buton koydu. Şuraya ben Ali diyelim.
Şuraya bir tane resim yapıştıralım. Veya bir alan koyalım. Ne koymak istiyorsanız kopyalayalım. Şunları koyalım. Evet. Şu üçüncüsüne de işte şunları koyalım. Slide Control Panel. Bakın birinci panelde bu var. İkinci panelde bu var. Üçüncü panelde de bu var. Yani geçebiliyorsunuz. Bunları mobil device'larda, iPhone ve iPad'lerde şeyle geçip parmaklarınızla sağa sola kaydırarak hareket ettirebiliyorsunuz. Bunu koymamın sebebi belki ileride şey olarak kullanabiliriz dedik. Hani böyle burada kayıtları gösteriyorum ama şuraya bir buton koruz. İkinci slayta git deyip farklı bir şey gösterebiliriz. Aynı buton içerisinde alanı daha efektif kullanmak için alt tarafa yerleştirdim ben bir tane. Siz ister yerleştirin, ister yerleştirmeyin. Yani karar size ait. Ben bir tane koydum alta. Genelde koyuyorum ki bu kısımdaki şeyi sadece tek bir şey için kullanmayayım arkadaşlar. Burada şeyi portali koydum. Evrağı listeliyorum. Kayıtları listeliyorum. Ama ikinci slaytta başka bir şey yapabilirim. Burada kayıtları listelememde orada bir ilgili bir kaydın detayını gösterebilirim. Ya da o ilgili bir kaydınla ilgili imaj gösterebilirim veya farklı bir şey için kullanabilirim. Evet arkadaşlar, bunu da gördük. Altta bir kontrol panel var dedik. Burada ünvan var dedik. Şurada arkadaşlar çok basit bir şey var aslında. Şöyle diyelim. Bunu hemen şuradan şunu şöyle alıp şeye doğru yerleştirelim. seksen. Bunu da bakın yan yana getirmek istiyorum ben bunları. Bu seksen arkadaşlar. Right'i seksen. Bunun da left'i seksen olması lazım. seksen. seksen oldu. Evet. Şimdi bunları birleştirer arkadaşlar. Çıktık. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada beyaz bir tane şey koyduk arkadaşlar. İkon koyduk. O ikonu nasıl koyduk? Hemen onu gösterelim. Şunu siliyorum. Anladınız herhalde bu şeyi. Okey dedik. Bu ikon aslında basit bir ikon arkadaşlar. Şöyle bir tane ikon. Sadece şunu koyduk. Bunun şeyine kırk yaptık görüntüsünü. Şuradaki e, görüntüsünü Beyaz. Herhangi bir şey yok. Pardon, saydam. Ee, butonun ikon, ikonuna ikonu ise beyaz arkadaşlar. Şimdi şununla bunun boyutlarına bakalım. Boyutları yirmi sekize kırk. Şunu da yirmi sekize kırk yapalım. yirmi sekize kırk. Evet. Gördüğünüz gibi aynısı. yirmi sekize kırk şey, e, ikonun şeyine bakalım. Büyüklüğüne ikon yirmi yedi. Evet. Biz ikonu kırk yapmışız. yirmi yedi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi ikonumuz da aynı. Evet. Bunun tek şeyine görünmemesi için arkadaşlar, bunun burada arka tarafı beyaz olduğu için bir kısmı dışarı çıkmış. Bakın gördüğünüz gibi. Şuradan tam şeyde. Evet. Gördüğünüz gibi tam böyle. Şunu da e, şeylerini kaybedersek, e, şuna da none dersek, evet, olduğu gibi gözüküyor. Buna tek yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Şuna bir e, şeyine get active record number diye bir özellik verdik. Görüntüsüne sakla, e, göster daha doğrusu. Eşit değilse, yani eşit değilse active record number e, record number'ına eşit değilse e, ikonu gizle. Evet, pardon, ikonu gizle. Evet, gördüğünüz gibi hepsi, ikisi de aynı özelliği görüyor. Şunu kaldıralım. Bunu da anladınız herhalde. O butonu nasıl yaptığımız ilgili. Şurada bir alan var, şey var arkadaşlar. Found count kayıt sayısı. Bu şeyi de bunu da şuraya organize etmeye çalıştım. Şuradaki alanı arkadaşlar. Evet. Şu alanı alalım. Evet. Bu alanda buraya koymaya çalıştım. Şimdi şunu, şu alanı aldık arkadaşlar. Şu alana koyuyorum bunları da. Bunların tamamını da buton setup'ını ayarlayalım arkadaşlar.
Ha, bu grup olduğu için grup şeyinden çıkartalım bunu. Gruplamıştık. Ee, none diyelim buna. Beyaz diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların sağları şeylerini, şunları ve şunu şeylerini sıfır yapıyorum. Yani şunu da sollarını kaldırıyorum arkadaşlar. Evet, oval yaptık. Hatta şunun şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şunun sağını da kaldıralım arkadaşlar. Düz ve düzgün bir çizgi olsun. Evet. Şu andaki şeyimiz bu. Yapımız bu oldu. Şöyle yapalım. Bunları da tekrar gruplayalım. Tek bir şey gibi hareket etsinler. Evet. Harika. Ortaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçiyorum. Üçünü de seçtim. Şunu da seçtim. Buradan ortala deyince üçünü de tam ortaya yerleştirmiş oldu. Bunlarla bu aynı hizada. Şurada gördüğünüz gibi seksen left. Bunun da left'i seksen. Yani bunların boyutları aynı. Ee, genişlikleri iki yüz altmış dokuz. Bunun da iki yüz altmış dokuz. Ee, şeyleri aynı. Evet, şimdi şuraya geldik. Bir tane alan koyacağım ben buraya. Bak, bir tane alan koymuşum. Bu alan neyse bu. Silelim gitsin arkadaşlar.
Hı. User panel. Evet. İhtiyacımız yok şimdilik. Şuraya bir şey koyalım. Buradan da arama, sorgulama, bulma işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. Hemen bir tane database'e geliyoruz. Şuraya arama diyelim. Create diyelim. Option'a gelelim. Bunu da global yapalım arkadaşlar. Okey. Okey. Aslında ben bu global alanları buraya koymayı çok haz etmiyorum arkadaşlar. Şeyde. Sildik. Bunun çekilmemesinin sebebi kayıtların şeyde olması. Şunları alalım arkadaşlar yukarı doğru. Şunu da iki yapalım ki bize sıkıştırmasın. Daha sonra ona ihtiyacımız var. Alacağız onları da. Şunlar da şurada dursun. Evet. Şuraya geldik arkadaşlar. Bir tane field koyduk. Bu ben aramayı koyacağım. Şu. Bunun yerine. Hatta direkt buna tıklayıp bunu arama diyebiliriz. Evet. Aramayı oraya koyabilirsiniz. Bakın aramanın özellikleri burada var arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şuradaki özelliklere geldiğinizde görüntü özelliklerine bunları buradan bakacaksınız arkadaşlar. Bakın eğer bir nesnenin üzerine geldiğinizde herhangi bir şey yazmıyorsa büyük ihtimalle bunun içerisinde bir script vardır. Bakın gördüğünüz gibi bir script yazacağız buna. Bunu gruplar. <coughs> FileMaker üzerine bir layer core. Daha sonra e, aramanın içerisine e, şeyde o field'la birlikte gruplar çift tıklamanız lazım. Bakın kenarlar gördüğünüz gibi tırtıklı veya kesik çizgi olduğunda o alttaki field'ın özelliklerini aktive edersiniz. Ama tek başına tıkladığınızda düz çizgi ise aktif olmaz. Neden olmuyor diye sormayın. Çift tıkladığınızda bu buradan görürsünüz arkadaşlar. Şimdi aramaya geldik. Bunun özelliklerine de buradan bakarsınız. Şimdi aramayı kaldırdık. Buradan şunları da kaldıralım. Aramaya bir şey yazacağım, kod yazacağım. Burada ben buraya işte search dediğimizde, pardon, şuradan search dediğimizde şey gelsin. E, bulup getirsin bize. Basit bir kod yazacağım arkadaşlar. Hatta buna single step yazabilir miyiz? Şöyle yapalım. Ha, pardon, script trigger'ı bağlayacağımız için e, burada bize sıkıntı çıkartabilir. Evet, script yazalım. New dedik. sıfır bir nokta sıfır beş nokta arama diyelim arkadaşlar.
Arama. Burada şey diyeceğiz. Set Ha, Quick Find'ı kullanalım burada. Quick Quick Perform Quick Find. Quick Find arkadaşlar birazdan göstereceğim. Üstte bir tane şey var. Bu alana ne yazarsanız yazın bütün alanlarda arar. Tek bir alanda da aramaz. Arama bir tane koyduk. Bütün her taraftan arasın. Yetkilisinde de arasın, firma adında da arasın, firma tipinde de arasın, ünvanında da arasın, cep telefonunda, tarihinde de arasın. Ne yazarsak onu arasın. Evet. Buraya geldik. Ee, cari, evet. Arama. Neyi arayacağım diyor. Aramaya ne yazarsam git onu ara diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Okey. Buna geldik. Evet, e, şeye çift tıkladık. Script trigger'ına geldik. On object save dediğimizde evet, şuradan cari arama diyoruz arkadaşlar. Evet. Cari aramayı buraya atadık. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Ee, ne yapılması gerekiyor ise ee, hızlı bulma diyelim arkadaşlar buna. Evet, hızlı arama dedik arkadaşlar. Şimdi ben buraya üç tane şeyimiz var. Ben buraya savaş diye yazıyorum bakın. Getirdi. Ben buraya A S şey yazarsam, A Y S yazarsam, A Y S yazarsam hepsini getirir. Evet, A Y S'yi getirir. Şu tuşuna tıkladığımızda show all record diyelim arkadaşlar. Evet. Set buton setup diyelim. Show all record. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Şu artıyla da, şu gördüğünüz artıyla da kayıt eklemek istiyorum ama ona bir bakacağız. Şunu da Tıklayalım. Evet, tamamını gösteriyor. Gördüğünüz gibi bunu böyle koyduk. Evet. Şimdilik bu şeyimiz tamam arkadaşlar. Bir sonraki derste düzenlemeye yine devam edeceğiz.